Cinler bastı. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesabımı inceleyeceğiz. Hesabıya Pams, Boto ve Faişka verin. Haberiniz olsun. Kötü ama en azından güzel şeyler var. Bu arada daha çok küçükçem. Bu kadar var. Şimdi kıyafet yere geliyorum. Kıyafet yeri bu kadar. Bu kadar. Elmaslarım bu. Ama elmasımı 100 yapabilirim. Evet. Çok şeyim yok arkadaşlar. Özür diliyorum o yüzden. Kötü olmuş kahve gibi bir şey. Ya zaten bana çok seven kişiler verebilir. Ama bak bu var. Buraya gelelim. Buradan böyle şeylerim var. Bu var, bu var, bu var. Şuraya gelelim. Senin işin bitti. Bakın nasıl. Bence güzel bir hesap. Kıyafet yerine gelelim. Kıyafet yeri. Kıyafetim çok. Berat TV üstü. Ay. Böyle güzel oldu. Böyle kalsın. Pantolonlarımı gösteriyorum. Senin işin bitti lan torba. Aa! Neden Faişka ve Boto ve Pam seviyorum? Çünkü petlerim çok iyi. Evet. Şapkalar. Böyle. Ay inmiyor bu. Ayakkabıları bakın. Yani endeverler güzel değil ama şey. Şimdi evlerimi göstereceğim bak. Burada çok seçenek var. Bakar mısın? Evet. Şimdi petlerime bakın çünkü petler çok güzel. 32 petim var şu an. Bakın. Şimdi gösteriyorum. Evet. Ay ay pardon. Senin işin bitti. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse. Petlerim mük. Angale bile var yani. Buradan çıkalım. Yoğunime bakıyoruz. Yoğunim kötü. O yüzden çok özür dilerim.
17 takipçim var. Şimdi evlerime bakacağız. Evlerim bu şekilde. Evet. Ben size şeyimi göstereyim. Beğenmezseniz değiştirebilirsiniz. Aa, yüzüm gözüktü ama olsun.
Sizlerle, ailesiyle yaşadığı o güvenli alandan çıkıp gitti.
Böyle şeyim. Başka ne söylesem bilmiyorum. Seviyem 16. 16 seviye isteyenler bu hesabı alabilir. Evet. Şöyle. Arkadaşlarımı gösteriyorum. Hepsi çok naziktir. Bakın hepsi çok nazik. Erkekler hariç hepsi çok şey. Bu benim şey hesabım, o yüzden bunu saymayın. Hemen gideyim. Bu çok nazik birisi. Maya, sahte Maya ama çok nazik ve bana hediye verdi, o yüzden bunu. Evet. 100 tane arkadaşım var arkadaşlar. Aa. Bak şöyle göstereyim. 100. Aa, tuttu kalbim. <laughs> Evet. Arkadaşlarımı gösterdim. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın bir zahmet. Değil mi? Değil mi? Abone de olmayı unutmayın değil mi? Değil mi? O kadar uğraştık değil mi? Bay bay.